Kuran kimlere gönderilmiştir? Her insan dini yaşamakla sorumlu mudur? Kuran, kıyamete kadar yaşayacak olan tüm insanlar için indirilmiştir. Dolayısıyla Kur'an'ın hükümleri bu süre içinde yaşayan her insan için geçerlidir. Bundan yüz sene önce yaşamış olanlar da, bundan sonra yaşayacak olanlar da aynı kitaptan ve aynı hükümlerden sorguya çekileceklerdir. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilir. Ve şüphesiz O, senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz ondan sorulacaksınız. Bir yüzyıldan bir başka yüzyıla geçilmesi, giyim tarzının, teknolojinin ya da şehirlerin değişmesi, insanların Allah'a karşı olan sorumluluklarını değiştirmez. Bir insan büyük bir çölün ortasında da olsa, bir gökdelen katında da otursa, ibadetlerini ve ahlakını Kur'an'da belirtilen şekilde yerine getirmekle yükümlüdür. Nitekim Kur'an'da insana öğretilen gerçekler ve bildirilen hükümler her çağ ve her topluma hitap edecek şekildedir. Çünkü Kuran, tüm çağların, tüm toplumların ve tüm alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözüdür. Allah'ın varlığını kavrayabilecek bir şuur açıklığına ulaştığı andan itibaren her insan Allah'ın emirlerini yerine getirmekle sorumludur. Ne fakir olması, ne sakat olması, ne hasta olması, ne çok zengin ve çok ünlü olması, ne de çok yüksek bir mevki sahibi olması bir insanın dinini yaşamasına engel değildir. Çünkü bunların hiçbiri insanların Allah'a kulluk etmeleri için yaratıldıkları gerçeğini değiştirmez.
Bir ayette bu gerçek şöyle bildirilir. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Kur'an'da sadece fiziksel olarak özürlü olan kişilerin dinin bazı hükümlerinden sorumlu olmadıkları bildirilmiştir. Bunun dışındaysa her insan Allah'a kulluk etmekle ve onun bildirdiği dinin hükümlerini yerine getirmekle sorumludur. Kuran okunurken ne yapmak gerekir? Kur'an'ı sadece okumak yeterli midir? Allah, Kuran okunurken insanların susup dinlemelerini emretmiştir. Bir ayette şöyle buyrulur. Kuran okunduğu zaman hemen onu dinleyin ve susun. Umulur ki esirgenmiş olursunuz. Toplumda birçok insan Allah'ın bu emrini bilmez. Televizyonda, radyoda Kuran okunurken insanlar günlük hayatlarına devam eder, bir yandan da sohbet ederler. Oysa böyle bir durumda yapılması gereken susup dinlemektir. Eğer şartlardan dolayı bir sessizlik sağlanamıyorsa o zaman televizyon veya radyo kapatılabilir. Çünkü aksini yapmak Allah'ın farz kıldığı bir hükmü yerine getirmemek olur. Bugün kendini Müslüman olarak nitelendiren birçok insan Allah'ın kendinden ne istediğini, ne yaparsa gerçek Müslüman olacağını bilmez. Çünkü hayatında bir kere bile Allah'ın kendine gönderdiği kutsal kitabı okumamıştır. Oysa Allah Kur'an'ı insanları neden yarattığını ve onlardan ne istediğini bildirmek için göndermiştir. Allah'ı tanımak, onu razı ederek cennetine gitmek isteyen insanların Kur'an'ı çok iyi bilmeleri gerekir. Bazı insanlar Kur'an'ı sadece okur ama Allah'ın kendine verdiği öğütleri hiç düşünmez, üzerine almaz, hayatına geçirmez. Kuran okumak bir ibadettir ama Kuran, Allah'ı tanımak, Allah'ın istediklerini öğrenmek ve hayata geçirmek için okunur. Bazı insanlar da Kur'an'ın sadece bir dua kitabı olduğunu sanır. Dua ederken Kur'an'dan ezberlediği ayetleri anlamadan okur. Elbette Kur'an'da bildirilen duaları sadece okumak değil, bu duaları örnek almak da gerekir. Kur'an'ı sadece bir dua kitabı olarak düşünmek yanlış ve eksik bir bakış açısıdır. Kuran, müminler için bir rehber olarak Allah tarafından indirilmiştir ve apaçık ayetleriyle müminleri karanlıktan nura çıkarır.
Kur'an'ın bu özelliğini Allah şöyle bildirir. Size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Allah rızasına uyanları bununla kurtuluş yollarına ulaştırır ve onları kendi izniyle karanlıklardan nura çıkarır. Onları dosdoğru yola yöneltip iletir. Bazı insanların Kuran hakkındaki yanlış bir inançları da Kur'an'ın geçmiş ümmetlere indirildiği şeklindedir. Oysa zamanın geçmesi, teknolojinin gelişmesi, uzay veya bilgisayar çağında olmamız bir şeyi değiştirmez. Doğru bilginin kaynağı her zaman için Kur'an'dır. Allah, Kur'an'a tabi olmamak için onun geçmişlerin masalı olduğunu iddia eden insanları cehennemle uyarıp korkutmuştur. Mutaffifin suresindeki ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman geçmişlerin masallarıdır dedi. Asla hayır. Onların kazandıkları kalpleri üzerinde pas tutmuştur. Hayır, gerçekten onlar Rablerinden perdelenerek yoksun tutulmuşlardır. Sonra onlar kuşkusuz cehenneme yollanacaklardır. Ben Müslümanım demek iman etmek için yeterli midir? İnsanın sadece diliyle Müslüman